Bence hediye özellikle sevdiğimiz birisine veriyorsak e, son derece kişisel bir şey ve e, hediyenin zaten içine özeniyorsunuz. Zaten birisinin seveceği bir şeyi almak için uğraşıyorsunuz ama bence hediyenin dışı da çok önemli ve dışı da çok kişiselleştirilebilir. Neticede sunduğunuz paket dışı oluyor ve yani normal günlük hayatta da bize herhangi bir şeyi para harcatan <laughs> veya aldırtan hediyenin dışı oluyor ve o ne kadar samimi olursa insanlar o kadar mutlu oluyorlar. Bu dene- <laughs> denenmiş, onaylanmış bir şey. Ve e, dolayısıyla çok eğlenceli, yani bu e, özellikle ellerinizle bir şeyler yapmaktan hoşlanıyorsanız özellikle eğlenceli bir hale getirilebilir. Her yerde bulabileceğiniz kraft kağıdı, ince bir kraft kağıdından, gazete kağıdından, e, dergi sayfasından, bir sürü şeyden, malzemeden aslında hediye kaplayabilirsiniz. Diğerleri, yani evet, hediye paketi, çok güzel paket kağıtları var ama herkes, yani zaten herkesin yaptığı şeyler bunlar. Bence birazcık daha farklı bir şey yapmak her zaman daha zevkli ve eğlenceli. Kendinize bir damga edinebilirsiniz. Benim damgam dudak damgası. Belki de yani dudağınıza ruj sürüp hepsini öpebilirsiniz. Önümüz sevgililer günü, Şubat'ta sevgililer günü geliyor. Hiç fena bir fikir değil. Benimki kendiliğinden öpücüklü bir damga. Ben kendi kağıdımı kendim hazırlıyorum. Böylece kendime bir desen oluşturmuş oluyorum. Küçükken öğrendiğimiz patates baskı kullanılarak da yapılabilir. Çeşitli stampalar bulabilirsiniz. Farklı renkte stampalar bulmak biraz zor oluyor. Genellikle e, ofis gereçlerinde kullanılan siyah, kırmızı, yeşil ve mavi olabiliyor. Yine kırmızı bence çok güzel çalışıyor. Kraft kağıdının üstünde çok güzel duran bir renk. Dolayısıyla kırmızı stampa iyi çalışabilir. Şablon hazırlamak çok kolay. İstediğiniz bir şekli, çok basit şekilleri yapabilirsiniz. Yıldız hazırlayabilirsiniz, kalp hazırlayabilirsiniz. Üçgenler çok güzel duruyor. Çok e, basit şeyler çok gerçekten çok güzel duruyor olabilir. E, üçgenlerden alt alta yaparak, aralıklı kullanarak e, güzel şekiller yakalayabilirsiniz. Bunların hepsini deneyerek görebilirsiniz.
Pek çok e, design shop'ta veya enteresan şeyler satan kırtasiyelerde e, bu kağıt bantlardan bulabiliyorsunuz. Desenli kağıt bantlar var. Bunlar çok güzel gözüküyor. Özellikle kraft kağıtları üstünde çok güzel gözüküyor. Desenli bir kağıda yaptığınız zaman çok iyi sonuç almıyorsunuz. Fakat düz zeminli bir kağıt üstünde yaptığınız zaman çok güzel, çok güzel <laughs> gözüküyor. Hatta şey yerine bile kullanabilirsiniz. E, kurdele veya işte sicim bağlayacaksanız onlar yerine bile kullanılabilir. Çok iyi çalışan şeyler ve kolay, basit çözümler. Bu arada kraft kağıdını yırttığınız zaman yırtıkları bile çok güzel gözüküyor. Ben onları da seviyorum. Ee, kraft kağıdını makasla keserek değil, cetvelle kenarından yardım alarak yırtarsanız çok düzgün yırtılacaktır. Craft projelerinde hataya çok fazla yer var. O yüzden hatalara, ay bu hatalı oldu, çirkin oldu diye takılmak çok her zaman akıllıca değil. Bu paket ve paketleme uzmanı, kağıt katlama sanatı uzmanı Japonlar. Japonlar inanılmaz malzemeler kullanarak çok güzel şeyler yapıyorlar. Kağıt değil, kumaş kullanıyorlar mesela. Kumaş da çok enteresan bir fikir olabilir. Aynı şekilde katlayarak, bağlayarak da e, hediyeler yapabilirsiniz. E, internetten çok buldum ben e, Japonların yaptığı şeylerden. Onlar da çok güzel duruyor. O da bir fikir olabilir. Yine hediyeyi çok kişiselleştiren ve farklı kılan şeyler. Hediyeyi kapladıktan sonra farklı şeyler kullanabilirsiniz. İlla e, kurdele kullanmak zorunda değilsiniz. Renkli sicimler, düz renkli sicimler böyle bulabiliyorsanız bunları bulmak birazcık zor. Bir takım internet sitelerinde gördüm ben. Bunun adı Baker's Twine diye satılıyor. Yani nakış için kullanılan çok renkli ipler var. Onlar da çok güzel çalışıyor. Onların envai çeşit rengi var. Düz ipler de kullanılabilir. Ama sicim özellikle kraft kağıdı olduğu zaman çok güzel oluyor. Şimdi tek tarafından da bağlayabilirsiniz. Çift taraflı da bağlayabilirsiniz.
Hediyenin üstünde böyle bağladıktan sonra hiç beklemediğiniz şeyler çok güzel duruyor. Ee, bunlar bildiğimiz kokinaların yaprakları. Onlardan kesip böyle üstüne koyabilirsiniz. Bunlar yılbaşı zamanında, e, çoğu yerden, Tahtakale'den, e, veya o tarz şeyler, yılbaşı süsleri satan yerlerden, e, temin edebileceğiniz şeyler. Craft projelerinde gördüğünüz zaman beğendiğiniz bir şeyi kenara atmak her zaman çok işe yarıyor. Çünkü aa ben bundan bunu yapabilirim, aa ben şundan şunu yapabilirim. Çok akıllıca oluyor sonra. Üstüne kurabiyeler pişirebilirsiniz. Kurabiyelerden yine sicimler geçirip, e, hediyenin üstüne koyabilirsiniz. Veya aklınızda başka bir şekil varsa tuz seramiği, hepimizin bildiği patates baskı gibi tuz seramiği, tuz, un ve suyu karıştırarak yapılan bir hamurdan kurabiye kalıpları kullanarak istediğiniz şekilden, üçgen olur, daire olur, daireyi boyayabilirsiniz, üstüne ismini yazabilirsiniz, kendi isminizi yazabilirsiniz. Ve mutlaka üstüne ben isim yazarım. Kime olduğunu, kimden kime olduğunu veya ufak bir kart ve not yazmak her zaman güzel oluyor. Hazırladığımız şablonlardan bir tanesini kullanabilirsiniz. Bunlar yine internetten indirilebilir. Burada bir tane benim paketime uygun dudaklı <laughs> var. İstediğiniz notu yazabilirsiniz. Farklı ve kişisel bir hediye yapmak o kadar da zor değil. <laughs> O yüzden, e, sadece birazcık hayal etmek lazım. E, ne seviyorsunuz onu bilmek lazım. Karşıdakini mutlu etmek istiyorsanız onu da düşünmek lazım. Bu tip çok basit malzemelerle, evin etrafındaki malzemelerle çok güzel şeyler yapabilirsiniz gerçekten.